Üç tane değil mi orada? Ha.
Benim de var öyle.
Ya. Orta.
Hakikaten çek hadi bak. Hakikaten bunlar çok güzel. Oradan alma.
Evet, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan kurtuluş ayı olan mübarek Ramazan-ı Şerif ayının gölgesi üzerimize düştü. Allah kısmet ederse inşallah imsakiyelerimizi bastırdık. Çarşamba gününün akşamı ilk teravih namazımızı kılacağız. O gece inşallah sahura kalkacağız. Perşembe günü oruçlu olacağız. Zaten e, on iki ay devamlı hurmamız var. Tabii ki Ramazan'a özel biraz daha hazırlık yaptık elhamdülillah.
Eski yazıdır.
İran yumuşak hurmamız, İran dökme hurmamız, dallı hurmalarımız, sükkeli hurmalarımız. Daha sonra e, Medine'nin
İş yapmaktan Kur'an okuduğum bile yok.
Sülleç, Çelebi, Berni, Müneyfi, meşruklarımız, Sukayı, Safavi, Hudri ve Mebrunlarımız. Elhamdülillah zengin e, hurma çeşitlerimiz var. Bütün dostlarımızı bekliyoruz. Elhamdülillah paketlerimiz otuz liradan başlıyor.
Ramazan ayımız da geldi.
Çok güzel.
Almayı düşünüyor musunuz?
Lezzetli. Evet.
Teşekkür ederiz.
Ah ah boy boy değil ki.
Kısalıyor boy. Büyüdük işte, kısalıyor boyumuz. Boylar kısalıyor.